Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Magdeburg'da Noel pazarına düzenlenen ve 5 kişinin hayatını kaybettiği, 200'den fazla kişinin ise yaralandığı saldırıya ilişkin açıklamalarda bulunarak Alman halkını birlik ve dayanışma içinde olmaya çağırdı. Steinmeier, Noel dolayısıyla yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında saldırının yarattığı derin üzüntüyü dile getirerek, nefret ve şiddet son sözü söylememeli. Birbirimizden uzaklaşmamıza izin vermeyelim. Birlikte durmalıyız. Birlik ve dayanışma, bizi biz yapan en önemli değerlerdir ifadelerini kullandı. Saldırının Noel'in barış ve umut mesajına gölge düşürdüğünü belirten Steinmeier, Magdeburg'da yaşanan dehşet, bu Noel'i pek çok insan için acı ve kederle doldurdu. İnsanlar üzgün, tedirgin ve belki de korkuyor. Tüm bu duygular anlaşılabilir. Ancak bizi kontrol etmesine ve felç etmesine izin vermemeliyiz. Birlikte durmalı, nefret ve şiddete karşı sağlam bir duruş sergilemeliyiz dedi. Cumhurbaşkanı, saldırıda hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı dileklerini ileterek, acınızı paylaşıyoruz. Almanya'nın dört bir yanındaki insanlar sizinle birlikte yas tutuyor dedi. Yaralılara acil şifa dileyen Steinmeier, saldırının ardından olay yerine ilk ulaşan polis, itfaiye ve sağlık çalışanlarına da teşekkür etti. Onların cesareti ve fedakarlıkları, toplumumuzun dayanışma ruhunu ortaya koyuyor şeklinde konuştu.